Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler, sağlık, mutluluk, huzur dolu günler dilerim. Bağımızdayız. Bağlar açmış arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Gayet güzel. Şu anda açımı iyi. Şöyle göstereyim. Şimdi ben bağ işiyle uğraşan arkadaşlar için birkaç bilgi vereceğim. Şimdi arkadaşlar, bağ Nisan'ın 8-9 gibi. Gerçi soğuyacak havalar da. Yağış var yarından itibaren. Yağmurlardan sonra şu sürgünler biraz daha büyüyecek. Sabah serinliğine kuru kükürt iyi olur. Kuru kükürt şimdi atan var da. Yalnız yağmur yağacağı için pek randıman vermeyebilir arkadaşlar. Bu sebeple en iyisi yağmurlardan sonra zaten bu soğukta pek o bağ uyuzu dediğimiz sivil yapraklarda sivil deniyor. Onlar pek olmaz da havalar ısınmaya başlayınca yağmurlardan sonra o gözükebilir, görülebilir. O sebeple bunun tedbirini almak için kuru kükürt uygulaması elinizle şu sürgünlerin üstüne doğru savurarak yapabilirsiniz. Bakın ne güzel açmış bağlar. Üzümler de doğmuş arkadaşlar. Üzümleri de size göstereyim. Bakın şu üzüm arkadaşlar. Salkım. Dediğimiz gibi daha şöyle bir hafta 10 gün sonra salkımlar daha da netleşir. 25-30 santim olunca sürgünler şey yapın. Kuruyanlar da var arkadaşlar. Bakın kurumuş. Yani bir uygulama yapabilirsiniz. Demir eksikliği, işte demir içinde mikro elementlerin olduğu bir uygulama yaparsanız iyi olur. Salkımlar biraz büyür, gelişir. Bir de çiçekten önce yaparsınız. O da çiçeği daha iyi, çiçekten sonra tane tutmasını daha iyi sağlar. Çiçekten önce yapmanız lazım. Tomurcuklar olunca, salkımlar iyice şey ettikten sonra bizim burada Mayıs'ın 15'i gibi, 15'i gibi yapmayı düşünüyorum ben o mikroelement uygulamasını, mikrovitaminler o şekilde olabilir. Burası bu şekilde arkadaşlar.
Bir de yeni diktiğimiz asmaya bakalım. Bakın, bu da komşumuzun bağı. O geç budamıştı. Biraz bizimkine göre biraz daha geriden geliyor. Biz erken budadık burayı. Bir de genç bağımıza bakalım, 3 yaşındaki. Bir de onu görelim. Maşallah arkadaşlar. Burası da gayet güzel açmış. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Buraya da kükürt uygulayacağız. Bakın arkadaşlar, şu aşağıdan bitenler var. Bunları temizliyoruz. Şu kısım bakın. Geçen yıl gövde kısmı oldu bura. Bu yıl buradan itibaren bıraktık. Bunun üstündekiler kalacak. Burada gayet güzel açmış. Biraz ot var. Burada işte yağmurlardan sonra inşallah güzel bir şekilde bir daha çapa motoruyla yapacağım. Ondan sonra burası bu yıl inşallah sen sağ ben selamet güzel bir yer olacak. Biraz rüzgar var. Mikrofonda sipariş verdim. İnşallah gelecek artık. Sesimiz daha net duyulacak yani. Abonemiz de 700'ü geçti sizlerin sayesinde. Binlerce teşekkür ederim arkadaşlar. İnşallah abonemiz de binlerce olur zamanla. Beğenirseniz size kalmış yani. Teşekkür ederim abone olanlara da. Kimseye zorla bir şey yaptırmak gibi bir düşüncemiz hiçbir zaman olmadı, olmaz da. Gördüğünüz gibi çapa yapmıştık bu yağmurlardan önce. Maşallah otlara hiçbir şey olmamış arkadaşlar. Mecbur burayı bir daha ya bir su verip karıştıracağız. Artık bir şeyler yapacağız. Bir su vermemiz lazım. Şunlar da sarımsak soğanlar güzel olmuş. Güzel arkadaşlar, gayet iyi.
Evet. Bağımızın durumu bu. Bakın. Ne güzel açmış. Şu farklı bir tevek arkadaşlar. Yaprağından belli oluyor zaten. Şu da narince. Açmayan yok arkadaşlar burada. Bakalım öbür tarafta yeni diktiğimiz var mıydı? Onlarda açma var mıydı? Onlara bakalım. Sonra gidelim. Bugün ayçiçeği ektireceğiz. Bir saate geliyorum dedi. Traktörü bırakmam lazım. Evet. Güzel açmış. Ama aşağılarının temizlenmesi lazım çünkü bayağı bir şey var. Aşağılardan çok patlamış arkadaşlar yani. Bunlar tevekleri zayıflatır. Bunun bilincinde olmak lazım. Geçen yıl kuruyor sandığımız şunu vardı. Bu da açmış. Arkadaşlar emek sarf edince Allah veriyor. Şu açmamış. O gitmiş artık herhalde. Şöyle göstereyim. Gitmiş, kurumuş, kırılmış zaten. Onun yerine bir tane dikeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Şurada bir tane vardı. Babam çok dikmişti. Bunda açma yok gibi. Evet. Emek sarf edince bir şeyler oluyor arkadaşlar. Onun için önce bir şeyi yapmak için hedef koyun. Ondan sonra onu yapmak için elinizden gelen her şeyi yapın. Bakın yeni diktiğimiz açmış. Şöyle göstereyim bakın. Evet. Yeni diktiğimiz açmış. Bakın şu da toprakta aşı yerinden patlamış arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Buralar alacak. Şunları alınacak. Evet. Şu alınacak.
Evet arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Diğer bağlarımızda da yine sizlerle çekim yaparız. Sizlerle paylaşırız diğer bağlarımızın durumunda. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler.